Bu şekilde İngilizce ödev veya metinlerinizi saniyeler içerisinde Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Bunun yanı sıra sadece İngilizce ve Türkçe değil, dünyada yer alan birçok dile çevirebilir ve aynı zamanda sesli olarak dinleyebilirsiniz. İlk olarak App Store'a giriş yapıyoruz ve ardından arama yerine tarayıcı çevirici yazıp aramamızı gerçekleştiriyoruz. Ardından tarayıcı çevirici tarama belge uygulamamızı seçip indiriyoruz. Burada ise bizleri üç günlük ücretsiz
Denemeyle birlikte abonelikler karşılıyor. Dilerseniz buradan bir haftalık, bir aylık veya on iki aylık yani bir yıllık abonelik sistemlerini seçebilirsiniz. Ben şu anda üç günlük ücretsiz denemeyi kullanmak istiyorum ve devam ediyorum. Ücretsiz denemeyi seçtikten sonra bizlerden kamera izni istiyor, tamam diyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi uygulamamız aktif hale geldi. Dilerseniz sol alt kısımda yer alan galeriye basarak daha önce çekmiş olduğunuz fotoğrafları taratabilirsiniz. Şimdi uygulamayı test edelim. Görmüş olduğunuz gibi elimde İngilizce bir metin yer alıyor. Şu anda kameramı kenara alıyorum ve ardından fotoğrafını çekiyorum. Metnin fotoğrafını seçtikten sonra resme basıyorum. Son olarak yapmamız gereken tek şey translate yani çeviriye basıyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamız metnimizde yer alan kelimelerin harfine ve aynı zamanda noktalama işaretlerine kadar sanal ortama aktardı. Bu sayede bu kadar uzun bir metni yazmakla uğraşmadık ve aynı zamanda Türkçe dilimize çevirdik. Bunun yanı sıra sadece Türkçe değil dünyada yer alan birçok dile çevirimizi kolaylıkla gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda metnin sağ kısmında yer alan kopya seçeneğiyle metnimizi kopyalayabilir ve sesli olarak dinleyebiliriz.
Kız kardeşler, küçük kız kardeşler.
Beni takip edip videoyu beğenirseniz sevinirim.
Bu şekilde.